Gözlerinin önündeki kadına sahip çıkamadılar.
İçeriden yardım almadan kaçması mümkün değil validem. Her şeyi de kitabına uydurmuşlar. Hiçbir iz yok.
Ne malum kaçtı? Belki de öldürmüştür.
O kadar ileri gidebileceğini düşünüyor musunuz gerçekten?
Hürrem bu. İstediğini elde etmek için her şeyi yapar.
Eğer Hürrem'in işi ise bunu ispat edin dahi. O vakit kimse alamaz onu elimden.
Validem, sultanım.
Duydun mu olanları?
Duydum validem. Hürrem yaptı bunu. Malum, prensesin yegane düşmanı o.
Lafla olmaz Mahidevran. Bu söylediklerini kanıtlayacak bir şey var mı elinde?
Yok. Lakin az evvel Hürrem'le konuştum. Gözlerine bakmanız yeterli. Nasıl kibirli.
Bak.
Ne güzel olmuşsun.
Saçlarım o gün gibi bir toplasana. Hani burası örgülü.
Esma sen git, ben yaparım. Gel. Benim ay parçam. Altın saçlı sultanım. Annenle baş edebileceklerini sanıyorlar. Ama güçleri yetmez. Bak, senin cariye diye itilip kakılan annen neler yaptı? Süleyman'la arama giren herkesten teker teker kurtulacağım. Isabella gitti bile. Sırada İbrahim var, o da gidecek. Sonra Valide Sultan, Mahidevran, Mustafa. Hepsi bir bir gidecek. Bizim saltanatımız başlayacak. Senin, benim, abilerinin. Birlikte çok mutlu olacağız. Bu sarayın asıl sahipleri biziz.
Validem, buyursunlar.
Validem.
Bu son aslanım. Ne sabrım kaldı ne de huzurum. Yeter artık. Daha ne kadar katlanacağız buna?
Sakin olun validem, hayırdır?
Nasıl sakin olabilirim? Hürrem'in bu yaptığı karşısında sen nasıl sakin olabiliyorsun böyle? Kimin haddine hünkârın gözdesini yok etmek? Nasıl cüret eder buna?
Bir bildiğiniz varsa söyleyin validem.
Mihrimah'a anlatıyordu. Kendi kulaklarımla duydum. Bir sonraki hedefi İbrahim'miş. Sonra ben, Mahidevran, Mustafa... Hepimizden bir bir kurtulacakmış. Böyle dedi. Küçücük çocuğu karşısına alıp bunları anlatıyor. Bu kadın ne söylediyse yaptı bugüne kadar. Ne kadar çabalasam da engel olamadım. Amaçlarına bir bir ulaştıkça daha da güçlenecek. Bütün haremin düzenini, kurallarını bozdu.
Öyleyse engel olsaydınız validem. Ben ne vakit sizin işinize karıştım?
Bu kadını sen yarattın Süleyman. Bu gücü sen verdin. Kimseye olmadığın kadar affedici oldun.
Validem.
Yalan mı? Gülfem'i bir kalemde silip atmadın mı? Ne günahı vardı onun? Allah'ın takdiri. Evlatlarını kaybetti. Sonra Mahidevran. Ona neden bu kadar hoşgörülü olmadın? Onun günahı neydi? O da Hürrem gibi seviyordu seni. Sana sadakatte, bağlılıkta hiçbir kusur işlemedi. Ne yaptıysa aşkı için yaptı. Hürrem'in diğer kadınlardan farkı ne Süleyman? Neden ona müsamaha gösteriyorsun?
Siz canınızı sıkmayın validem. Bu Hürrem'le benim aramdaki mevzu. İcap eden neyse ben yaparım.
Bunun bağışlanacak bir tarafı yok Süleyman. En ağır şekilde cezalandırılması icap eder.